Tamam ver. Tamam ver.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Antep'te değil, Yalı Çapkını'nın yalısında da çekimler devam ediyor arkadaşlar. Abidin Yalı'ya dönmüş. Şu an Yalı'daki çekimleri de sizler için aktarıyorum. Antep'ten çiftimizden muhteşem görüntüler geldi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Birkaç saate yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım. Bizi takipte kalanlar zaten tüm gelişmelerden anında haberdar oluyor. Şimdilik sizi bu görüşlerden baş başa koyacağım arkadaşlar. Umarım bizi takipte kalırsınız. Takipte kalanlar tüm gelişmelerden haberdar olabilecek.